Merhaba arkadaşlar, şu an dışarıdayız. Evin bahçesinde arkadaşlar. yüz dokuz like olunca yeni video gelecek demiştik. Belki de özel.
Evet.
Şimdilik özel videoya bir konu bulamadık. Belki ben tek başıma tek TikTok çekerim. otuz like isterim büyük ihtimal. Sonra bir de korona bitince Yiğitan'la çekerim TikTok.
Arkadaşlar bu arada yirmi dört saat çadırda kalma videosu gelecek korona bitince.
Belki yirmi dört saat değil de böyle bir yirmi otuz dakika falan. O, o kadar dayanamam ben. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Yiğitan bir işi var. Şimdi arkadaşlar e, bilmiyorum bilmiyorum ne diyeceğim bilmiyorum bilmiyorum. <laughs> Ama çok konuştum. Gel kanka. Arkadaşlar şimdi e, bizim planımız şu. Ben tek başıma TikTok çekerim. Sonra Yiğitan'ı ararım. Yiğitan'ı aradıktan sonra da kaç like istediğimi sorarım.
Geldim.
Ona göre de ortalama bir şey yaparız işte.
Aynen.
Yiğitan'ı ararım. Atayı ararım. İlknur'u alırım. Ararım. Konuşamadım. Ararım. <laughs>
Doruk gel biraz etrafta dolaşalım.
Evet arkadaşlar, dolaştıralım da acele et. Yoksa video <laughs> yüklenmeyecek. Arkadaşlar saçım videodaki gibi değil. O zaman ıslatıyordum. Gizli sırrımı da açıkladım. <laughs> Çok komik. Ana bizim kedi de geldi. Arkadaşlar bizim kedi dediğimiz bahçede.
Yani.
Arkadaşlar kedimiz bu. Gel Duman. Bu arkadaşlar. İlk defa kendi telefonumdan YouTube'a yükleyeceğim bir video çekiyorum. Yüzüm güneşe dönük olsun. <laughs> Gel kanka. <laughs> Düşeceğim.
Vallahi düşelim ha.
Bunu yükler miyiz, yüklemez miyiz? Biraz garip oldu. Arkadaşlar telefonun arka kamerası kır, ay ön kamerası kırık olduğu için öne doğru çekmiyorum.
Aynen arkadaşlar.
Ee, gel kanka geri dönelim. Arkadaşlar öyle. Ee, bizim de böyle işte yeni kulüp kurduk. Açıklama kısmına bırakabilirim etiketini.
İki tane kulübümüz var. Ben ikinci hesap açtım. Onlar Doruk'un M bir hesabıyla bir kulüp kurduk.
Evet.
Onun açıklamada iki kulüp etiketini de koyacağız.
Ona sıfır kupa yaptım gereken kupayı arkadaşlar. Alt kulübe de gelebilirsiniz.
Aynen.
Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoluk bu kadar olsun. Dur. Heh, şöyle gel.
Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım.
Arkadaşlar bu videoya like atmanıza gerek yok. Öylesine çektik. Ama isterseniz en az on like atabilirsiniz. Evet.
Aynen evet.
Aynen.
Bütün videolarımıza yüz dokuz like gelmiş.
Toplam.
Toplam işte.
Bir videoda yaklaşık yüz like gelir mi?
<laughs> Aynen mantıksız olur biraz.
Evet.
Hadi şimdi videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar evet. Şöyle dönelim.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.